Doktor! Doktor yok mu?
Nesi var?
İlaç. İlaç içmiş.
Hemen sedyeye getirin. Hemen sedye getirin.
Çabuk olun.
Getirdik. Hadi yatır şöyle, yatır.
Yavaş.
Yavaş.
İşte bunlar.
Siz burada kalın.
Maya nerede? Ne yaptın kardeşime söyle.
Çek elini üstümden, çek!
Fenalaştı değil mi? Sana söylemiştim. Hastaneye yatması gerekiyor demiştim.
Maya intihara kalkıştı.
İntihar mı? Senin yüzünden. Sen sebep oldun buna.
Sen? Senin yaptıklarını ne beni ha? Sen çok mu masumsun ha?
Maya nasıl? Kardeşim iyi mi?
İyi ama şimdilik. İlaçları getirmeniz sayesinde zaman kazandık. Yoksa daha kötü olabilirdi. Yalnız durumunu biliyorsunuz değil mi?
Evet. Hasta biliyorum. Ama iyi olacak.
Aşırı dozda ilaç alması durumunu daha da kötüleştirdi.
Onu görebilir miyim?
Henüz kendine gelmedi. Yanında fazla kalmazsanız sevinirim. Bu arada Ali hanginiz?
Benim.
Sürekli sizi sayıkladı.
Ondan uzak dur. Bir daha adını bile alma ağzına. Ne şimdi ne de sonra. Maya. Böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Beni hiç düşünmedin mi? Sen de gidersen ne yaparım hiç düşünmedin mi? Derdin neyse çözeriz. Neyi bu kadar kafana taktıysan hallederiz. Bak, ben yanındayım. Daima da olacağım. Sakın beni bırakıp gitmeye kalkma. Sakın bunu bir daha yapma. Bizi ayırmaya kalkan sen bile olsan affetmem.